Günaydın benim canlarım, günaydın, günaydın. Bugün pazar. Ee, yolcuyuz, saat altı buçuk. Ee, saat altı buçuk. Nereye gidiyorum biliyor musunuz? Sancaktepe'ye gidiyorum. Sancaktepe Halk Eğitim Merkezi'ne gidiyorum. Orada bir sınavım var. Oraya gidiyorum. Ondan sonra canlarım benim. Çok şükür uyandık. Hem onu diyorum, Allah'ım gökyüzüne bakıyorum. Bilmem gözüküyor mu? Bulut olduğu zaman da çok güzel çıkıyor videoda. Bakın bakın. Hadi bir taraftan da yürüyeyim. Şükürler olsun diyorum canım Allah'ım, canım Allah'ım. Bugün de uyandım, bugün de günüm aydınlandı. Bugün de gün bana aydınlandı. Şükürler olsun. Güneş nasıl bütün karanlıkları böyle aydınlatıyorsa, Allah'ım sen de benim kalbimle bütün karanlıklarımı aydınlatmam için bana yardım et. Nurunla kalbimi parlat. Kararan kalbimi aydınlat. Vesveselerimle, nefsimle benim kararan kalbimi aydınlat. Kalbim bir güneş gibi ışıldasın, nuruyla parlasın ve ruhumun rehberliğinde hayatımı idame ettireyim. Ruhumun rehberliğinde hayatımı yaşayayım Allah'ın izniyle. Canlarım benim. Dün akşam geç yattım. Ee, kardeşim Ordu'dan geldi. Ailecek oraya gitmişlerdi. Bizim damat Ordulu. Ee, onları almaya gittik bir arkadaşımla. Sağ olsun. Öyle olunca tabii benim yatmam biri buldu. Ee, beşe kurmuşum saatim ama beşte uyanamadım. Beş buçukta uyandım. Hemen namazımı kıldım. Ee, yani kaçta olursa olsun kahvaltımı etmek isterim. Çok severim kahvaltı, en sevdiğim öğündür. Hele hele yumurta çok severim. Dört yumurta, bol tereyağı, hemen bir kavun. Ee, ekstratlarımı da aldım. Ondan sonra hadi bakalım bugünkü e, öğünümüz, sabah öğünümüz tamam. Allah'a şükürler olsun, bugün de doyduk. Doymak dediğin şey nedir de insan. Doymak bilmeyen bir varlık. Ne yazık ki insan her anlamda midesi de doymuyor, nefsi de doymuyor. Doyumsuz bir varlık insan. Ama bu doyumsuz tarafımızı fark etmeye niyet ettik. Çünkü bu doyumsuz tarafımız bizi hasta ediyor. Doymak bilmeyen bedenimiz bedenimizi hasta ediyor. Doymak bilmeyen nefsimizi kalbimizi hasta ediyor. Manevi hastalıklar meydana getiriyor. Ne yazık ki şükür içerisinde kalabilmek aslında ilaç. İlaç canlarım benim. Dün e, Şimdi bazı kararsızlıklar yaşıyorum. Hep kararsızlıklar yaşadım zaten ben hayatım boyunca. Kararsızlık en önemli şeyim oldu. Yapayım mı, yapmayayım mı, yapayım mı, yapmayayım mı? Hep böyle ben kararsızlık yaşadım. Ee, küçükken de, gençliğimde de. Ee, demek ki işte hep vesveseler o zamanlardan. Tabii geliyor, fark etmiyoruz, bilmiyoruz da. Canlarım benim. Yine öyle yaşadığım bir kararsızlık var. Ne yapayım? Öyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Ee, dün yolda giderken havaalanına böyle kalbime bir şey geldi. Aa dedim, böyle yapsam ben daha iyi olacak sanki dedim. Böyle yapsam daha iyi olacak sanki dedim. Birden böyle bir o, o adıma doğru yaklaştım. O adım bana mantıklı geldi. Ee, o adımı atmak benim bayağı bir konfor alanımdan çıkaracak, bu bölgeden uzaklaştıracak belki ama e, şimdilik ona yakın hissettim kendimi. Sonra da bunun ne olduğunu hissettim biliyor musunuz? Sezgi. Sezgi. Sezgi nedir peki arkadaşlar? Sezgi. Hani derler ya bazı insanlar, benim sezgilerim çok güçlüdür derler. Bazı insanlar söylerler ya, benim sezgilerim çok güçlüdür diye. Ee, benim hiç öyle güçlü değildi yani. <laughs> Hep böyle bir şeylerden emin olamadım. Ay acaba öyle mi böyle mi? Hani bir fikir sorayım, bir, birisinden onay alayım falan. Hep birisi beni onaylasın, işte bu doğrudur desin. Hep birine bir şey sorayım. Ya tamam, birine bir şey sormak da güzeldir. Fikir almak güzeldir. Ee, Hazreti Ali'nin dediği gibi hani istişare yapmak güzeldir ama nihayetinde en son kararı kişi kendi vermelidir. Ve bu kararın sorumluluğu da kendine ait olmalıdır ki hani başkalarını sonradan suçlamasın. Olur olmaz. Ee, hani olmayanda da bir hayır vardır. Olmayan diye de bir şey yoktur aslında da. Yanlış diye bir şey yok. Ee, yaşandı. O bir deneyimdi. Ee, öyle olması gerekiyordu. Ee, ondan öğreneceklerimiz vardı. Böyle. Dün akşam o sezgilerimi, o konuyla ilgili sezgilerim ee, bana geldi sanki. Öyle bir eminlik geldi. Dur bakalım, Allah'ım bizi dosdoğru yolda emin emin eylesin. Yani pek çoğumuz bunu yaşarız değil mi? Ben de çok yaşıyorum. Acaba doğru karar mı, yanlış karar mı? Doğru mu, yanlış mı? Doğru mu, yanlış mı diye. Oh. Sezgilerimiz aslında Allah'ın, Yüce Allah'ın, Yüce Rabbimin, canım Allah'ımızın bize bahşetmiş olduğu e, Duygular, yani kalbimize gelen doğruyla yanlışı ayırt etmemizi sağlayan, e, ne desek, duygu desek, bir karar mekanizması, yani hissiyat diyelim, bir hissiyat merkezi, sezgilerimiz. Yani insan neyin doğru neyin yanlış olduğunu aslında kendisi sezebilir. Ee, ama tabii bunun üzerine biraz kendi içinde sorgulama yapması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü ilk başta e, çok hani kararsız da bir insansanız e, bunu anlamak biraz zor oluyor. Acaba hani içime geldi ama doğru mu yanlış mı, doğru mu yanlış mı? Çünkü bizi yanlışa meylettiren şey ne bir taraftan? Vesvese. Vesvese, hani mesela bir soru sordun. Mesela bir soru sordum şimdi içimden. Hah, bak cevap geldi. İlk cevap geldi. Evet cevabı geldi. Sonra bak, evet cevabı geldi. Hemen bir eminlikle söyledim ama şimdi içten içe başladı. Olumsuzluklar başladı. Vesvese geldi. Böyle olursa, böyle olursa ama şöyle olur. Yani o karara karşı çıkan bir ses geldi. E, bu da nedir adı? Vesvese. Aa, vesveseyi kim verir Elif? Şeytan. Ah şeytan ah. Onun da görevi o. Bizi yolundan etmek, bizi doğrudan etmek, bizi Rabbimizden uzaklaştırmak. Onu da kötü söylemeyelim. Yani o da bir görevli nihayetinde. O da bir görevli. Ama bizim de görevimiz ne? Rabbimizi seçmek. Ee, daima ondan yardım istemek. Bakın bak lediler. Maşallah maşallah, Allah bize de nasip et böyle bak spor yapmayı. Bak böyle güzellikleri hep takdir edeceğiz canlarım. Böyle güzel bir şey gördüğümüz zaman insan kıskanç bir varlık çünkü. Evet, hemen nefsi kıskanıverir. Yani <laughs> bilmem sizi, belki değilsiniz ama benimki kıskanç. Benim nefsim kıskançtır ama epey törpülendi çok şükür elhamdülillah. Böyle gördüğünüz zaman e, kıskanç nefsin en iyi ilacı maşallah demektir. Başka insandaki güzellikleri takdir etmektir ve kendine ve bütün için istemektir. Ne dedik? Oh oh maşallah, bak ne güzel. Sabahın saat altı buçuğunda ne güzel bisiklet kullanıyorlar. Günaydın yavrum. Ee, ne güzel bisiklet kullanıyorlar, spor yapıyorlar. Kendileri için erken kalkmışlar. Bak bak ne güzel. Zamanı güzel kullanıyorlar maşallah. Allah'ım tüm ümmeti Muhammed'in kardeşlerime içlerinde bana da nasip et, amin. Bakın şimdi bir güzelliği gördük. Takdir ettik. Maşallah dedik. Ve hem kendimize hem de din kardeşlerimize istedik. Rabbim nasıl vermesin, niye vermesin? Değil mi? Ağaca da şöyle elimizi değdik.
Allah'ım şükürler olsun. Yaratmış olduğum bütün ağaçlar için şükürler olsun. Toprakta bitirmiş olduğum bütün canlılar için, bitkiler, hayvanlar, bütün canlılar, bütün kainat için şükürler olsun. Ben de elimi, bak bak ne güzel kok, maşallah maşallah bak güzel. Ben de elimi dayayarak teşekkür ediyorum. Sevgili ağaca teşekkür ediyorum ve onun nezdinde üzerindeki bütün negatif enerjinin toprak anaya akmasına niyet ediyorum. Evet, böyle oturduğunuz zaman şöyle, mesela ben bahçede yapıyorum, ayaklarımı da çıkarıyorum, gözlerimi de kapatıyorum, bedenimdeki bütün negatif enerjinin ayaklarımdan akmasına niyet ediyorum. Şimdi de elimizden akmasına niyet ediyoruz. Aksın, aksın, aksın. Bütün bedenimizdeki bütün negatif enerjiler aksın canlarım benim. <sighs> Aksın, aksın. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Rabbimin yaratıp yaşattığı bütün canlılara şükürler olsun. Kendimize de şükürler olsun. Yani bizim sezgilerimiz var canlarım. Biz sezgileri olan bir varlığız. O sezgi bizim kalbimize gelir. Yani doğruyu ve yanlışı ayırt etme mekanizması bizim içimize konulmuştur, yerleştirilmiştir. Ama ve lakin gelin görün ki kendimizi tanımadığımız zaman, içimizdeki sesi bilmediğimiz zaman, bir kere bunu anlayabilmek için hani şimdi şimdi bunu hissediyorum ama önce nefsi öğrenmem gerekti, vesveselerimi tanımam gerekti, vesveselerimi kim veriyor, nasıl veriyor onları duymam gerekti, bunu verenin şeytan olduğunu anlamam gerekti ee, ve anlamaya da devam ediyorum. Tabii öğrendim bitti denen bir şey değil bu, haşa, öyle bir şey yok. Devam ediyoruz öğrenme yolculuğunda ama bu seslerin, yani içimdeki seslerin neler olduğunu bilmem gerekli ki o içeriden gelen o kısık, az, belki ilk soruyla beraber bir cevap veren ama sonrasındaki nefsin ve vesveselerin gürültüsü içerisinde kaybolan o gerçek, hakiki gerçek olan e, cevabın, cevabı tanıyabilmek için, anlayabilmek için öncelikle bunları da öğrenmem lazım. Yani ben sezgilerimi öğrenmek istiyorsam öncelikle nefs nedir, e, şeytan kimdir, görevi nedir, vesvese nedir, benim içimdeki vesveselerim nelerdir? Bunları benim öğrenmem gerekli ki ondan sonra sezgilerimi fark edeyim, e, duyayım, sezgimin sesini duyayım, sezgimi göreyim. E, sorduğum sorudan sezgisel olarak kalbimden doğru olan yanıt hangisi onu bileyim. E, canlarım benim. İşte böyleyken böyle geldim şimdi Dedeoğlu durağına. Herhalde bugün bir şey mi var acaba? Bir yarış mı var, bir şey mi var? E bu insanlar hep böyle bu kadar çok hoş, bu kadar da saatte erken çıkmıyordum ama maşallah maşallah bir şey mi var acaba? Toplu bir faaliyet mi var acaba? Maşallah bak ne güzel. Beykoz'a doğru koşuyorlar. Bayağı da böyle hepsi kırk üstünde, kırk ve kırk üstünde, elli civarı insanlar. Ne güzel, dinç, sağlıklı. Bak bak. Beykoz'a değil, bizim evin oraya, Dedeoğlu'nun içeri doğru giriyorlar.
Canlarım benim. Şimdi beden hareketi çok önemli söylüyoruz. Şimdi zaman çok yok çünkü otobüs gelecek ama bedensel hareketin çok önemli olduğunu söylüyoruz fabrika ayarlarımızda. Çünkü insan hareket etmek üzere programlanmış bir varlık ve şu şehir hayatı, şu yaşadığımız hayat bu fabrika ayarlarını bozuyor. Hareketimizi kısıtladığı için bizler de bedensel olarak hasta oluyoruz ne yazık ki. O nedenle fabrika ayarlarımıza geri dönmemiz gerekiyor. Hareketimizi arttırmamız gerekiyor. Ee, sağlık durumumuza göre işte yürüyüşse yürüyüş yapabilirseniz koşmak, bilemiyorum. Benim şu anda sağlık durumum yürümeye el veriyor. Yürü, yürüyorum ben. E, hafif egzersizlerim var, onları yapıyorum. Birkaç seferdir namazımı oturarak da kılma, şey yani böyle eğilerek de kılmaya, tederruan der Şeyh Gazi Özdemir, tederruan eğilerek yapılan bir ibadettir namaz. Allah'ın önünde eğilmektir namaz, çok şükür. Allah'ın, sadece Allah'ın önünde eğilip onun geri kalan herkesin önünde bir elif gibi dimdik durmaya niyet ediyorum. Amin. E, manipülasyona kendimi kapatıyorum. Amin. Canlarım benim, bedensel hareketi tabii ki vücudumuza verirken öncelikle bedenimin de ne durumda olduğuna bir bakmam lazım. Ben ekstrat besleniyorum. Ee, bir gün bunu da anlatayım size. Bakayım otobüs geliyor mu? Ama bedenimin de bir kere, heh, daha değil. Bedenimin de e, hareket edebilmesi için ne durumda? Aç mı bedenim? Yani e, Elif yedin karnını doyurdun, kahvaltı ettin, dört yumurta maşallah, daha ne açlıktan bahsediyorsun? Ya tamam, şimdi o dört yumurta çok şükür elhamdülillah benim karnımı doyurmadı mı? Doyurdu. Bayağı tokum şu anda. Peki bu yediğim yumurtaların içerisinde eskiye göre aynı protein mi var, aynı besin mi var, aynı mineraller mi var, aynı vitaminler mi var, değil mi? E, tereyağının içerisinde aynı derecede işte omega üç, altı onlar aynı mı? Kavun yedim, kavunun içerisinde aynı miktarda vitamin mi var, aynı miktarda mineral mi var? Hayır. Çok çok düşük eskiye göre. Dolayısıyla ben kahvaltıda karnımı doyurdum ama hücrelerimin doyduğundan hiç ama hiç emin değilim ve büyük ihtimalle açlar şu zamana kadar olduğu gibi. E, hücrelerimiz aç kalırsa ne olur? Otobüs geldi. E, devam edeceğim bu konudan, bedensel e, açlıktan devam edeceğim. Sizleri seviyorum. Haydi bakalım.